Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kümes videosuyla daha beraberiz. Havalar soğudu. Camları kapattık. Baca ve kapı altındaki delikler duruyor. Oralardan hava alabilecekler şekilde. Gece burada birazcık daha merkeze göre sıcaklık düşüyor. Yavrular da var. Onun için iki yeri kapattık. Yemlerine biraz daha mısır ve ufak yağlık çekirdekler var. Onlardan attık. Yağlı tohumlar hayvanların üşümemesi için faydalı olur. Sularına yine sirke attık. Tüyden birçoğu çıktı. Birkaç tanesi kaldı. Şu mesela baş tüylerinde. Beyazımız iki tane yumurtladı. Bir plastik bir hünkârı yumurtası sürdük. Ee, beyazı oyun kuşları bir altı da şunlar. Annesi de başlarında. Şimdi uçuramadığın zaman oyun kuşunun çok bir anlamı olmuyor. Onun için oyun kuşunda uçurmak şart. Eşleşmelerde de şunların altına biraz plastik sürdüm. Plastiği şimdi aldım. Onu da diğer bakıcı tarafında göstereceğim. Postaların altına sürdüm yavrular yumurtalarını. Bunu da altına plastik sürmüştüm. İnşallah büyütmesini bekleyeceğiz onların. Artı yine bizim buralara özgü çorumçıplağı dediğimiz kuşlarda da iki tane yeni eşleşme yaptırdım. Şöyle maşallah boncuk gibi kuşlar bunlar da. Bunları da gösterirken şunu da söyleyeyim. Ee, çorumçıplağı istiyorlar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ee, göndermek, terminal, gönderme parası, yani şu anda herhalde e, iki yüz civarında mesafede önemli. Ee, kuş göndermeye para istiyorlar. Yani o da ayrı bir külfet. Artı bir takım kuşu bende oluyor, mezatta da oluyor ama bir takım kuşu götür terminale, getir, yol parası, yani aldığınız kuşa da az buçuk değmesi lazım. Yani elli liralık yüz liralık kuşu bu şekilde bir uğraşa değmez. Bunlar da maşallah. İnşallah bunların yavrularını da alırız. Çok güzeller. Maşallah maşallah.
Bir de hediye kuş isteyenler zaten hiç sayam, saymıyorum. Onlar da ayrı. Şunlar yine çorum çıplakları. Şunlar bakıcıların. Şunlar bir boş geçti. Yumurtayı alamadık. Onun için bunlar büyüdü. Şunların altında hünkârlar, yavrular var. Dur yavrum. Dur dur. Ay şu yavrum. Tamam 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 tamam. Şunu alalım. Daha yeni bunlar. Şu kabukları da şu şekilde atıyoruz. Dur yavrum, dur yavrum, dur. Sakin ol. Dur sakin ol. Hem çekip hem şu kabuk yumurtasını alacağım da. Tamam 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 aslanım, tamam aslanım. Bu da bir yavru. Bunun altına da sürdüm. Buna nasıl yapmıştık? Buna bir plastik bir hünkâr yavrusu sürdük. Şunlar da yine karşı yaptığımız yavrularda. Bunun altında şu anda plastik yumurta var. Bunda bakıcı. Onun da yavrusu biri orada. Yumurta veya yavru süreceğiz. Şunun altından bir tane aldık. Yumurta ikinciyi yumurtladın mı ya? Kızım? Evet. Yok. Hayır. Ha bunun birini, ha ikinciyi de yumurtlamış. Tamam. İkinciyi de yumurtladı. Maşallah. Onun altına da şimdi diğerini birinin altına sürdük. Bunun altından da alıp başkasının altına süreceğiz. Mesela şu postaya bakabiliriz, verebiliriz. Yani bu şekilde bakıcılara baktıracağız. Yine çorum çıplaklarını da çoğaltmak için onlar da aynı düzene devam edecek.
Burada da yatan kuşumuz var. Yine burada da yatan kuşumuz var. Düzen böyle arkadaşlar. Bunun altına da plastik sürüntü kaldırdım. Bunlar yeniden yumurtlayacak inşallah. Bunların da böyle ağzında tüy olduğu zaman almanız gerekiyor. Yoksa bunlar da genel ağzında pamukçuk gibi olmaya başlıyor. Videomuzu da böylelikle sona erdirelim. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.